Bu aklım duruyor benim. Ben ateist bir adamım la. Şimdi Kur'an'ın amacı ne?
Bak o bir adam var mesela, o ateist herhalde. Ne diyor? Profesör Şengör mü? Mengör mü? Ne o? Celal Şengör mü? Şengör mü? Tam yani soyadını yanlış söylüyorsam şey olmasın. Bazı kere karışıyor kelimelerde, bu sefer başka bir adamın soyadı çıkıyor falan. Ece, bu arkadaş yani herhalde ateist diyorlar. Bilmiyorum siz kendi mi söylüyor? Kendi söylüyor değil mi? Tamam. Yok yani şimdi onu inceleyelim. Ateist diye ben biliyorum. Yani şimdi bu adam da sorun yok. Şundan sorun yok. Ben ateistim diyende sorun var mı? Yok. Özgürlüğü var mı? فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin diyor Kur'an. Yol vermiş, imtihandayız. İmtihan olması için yol vermiş kurban oldu. Kendini inkar edeni de konuşturuyor. Bu adamda sorun var mı şimdi? Yok. Öbür ilahiyatçı da Kur'an'daki şu ayet uygun değil diyen de sorun var mı? İlhami'de var. Şaban Ali'de var. Mustafa Öztürk'te var. Mustafa İslamoğlu'nda var. Mustafa Karataş'ta var. Hadisleri inkar ediyor, mütevatir hadisi. Var, sorun var. Celal'de hiç sorun yok. Adam işte geçen yine çıkmış teke tektemine. Orada abone olmuş oraya zaten. Devamlı onu çıkarıyor. Neyse çıkartsın, bana ne de. Orada Gazali'yi tartışıyorlar. Bir de yani ecnebi diyelim ona. Şimdi gavur dedim de şey oluyor, ayıp oluyor herhalde biraz. Ecnebi bir adam var, profesör. O da Türkçeyi biraz biraz öğrenmiş. O da Türkçe konuşuyor falan. O da var orada şimdi. Gazali'yi tartışıyor. Şunu bunu tartışıyorlar. İslam'ı şey diyorlar falan. Müslümanların işte bulduğu icatlar, efendim, o yakında vefat etmiş olan Fuat Sezgin hakkında konuşuyorlar falan falan. Tabii onun da her görüşü doğru değil Fuat Sezgin'in. İslam'ın, Müslümanların bulduğu icatlar, şunlar bunlar hakkında binlerce şey yaptı. Araştırma, güzel hizmetleri var. Ona bir şey demiyorum ama mesela Gazali demiş, efendim bu işi durdurdu. Yani Gazali özgür düşünceye pranga vurdu. Özgür düşünceye pranga vurunca Müslümanların ilerlemesi durmuş. Haşa! İmam Gazali özgür düşünceye pranga vurmaz. Ama senin Kur'an'a ve sünnete karşı Müslümanın özgür düşüncesi olamaz. Kur'an'a muhalif, sünnete muhalif bir özgür düşünce olabilir mi? Yani Allah böyle buyursa da sen tersini düşünebilirsin. Müslümana ben bunu diyebilir miyim yani? İmam Gazali bunu nasıl desin? Milleti kafir mi edecek? İmam Gazali pranga vurmuş, onu konuşuyorlar. Haşa, İmam Gazali olmasa bütün milletin din imanı kalmamıştı şimdi. O felsefenin hem içine girdi, ondan sonra içinden çıktı, ondan sonra felsefeyi kendi içinden vurdu ve perişan etti. Felsefecilerin mantıksal düşüncelerle vahye karşı çıkışlarını perişan etti, alt üst etti. İmam Gazali'siz biz bugün yaşayabilir miydik dinimiz, imanımız? Büyük Hüccetül İslam lakabını almış.
Ne yapmış işte özgür şeye, düşünce pranga vurmuş falan falan. İşte onu konuşuyorlar. Orada o Celal Şengör o da diyor ki Gazali diyor şurada hata etti. Nerede hata etti diyor? Dönüş yaptığı, başvurduğu vahiy de diyor. Vahiy ne kadar güvenilir acaba? Onu düşünmedi diyor. Vahiy ne kadar güvenilir diyor. Şimdi bir insan ateistse, Müslüman değilse, vahiy ne kadar güvenilir deme hakkına sahiptir. Ve bu memlekette yani özgürlüğe sahiptir. Bu memlekette. Çünkü her şey serbest ya onun için. Şimdi bu memlekette bu ortam var herkes için. İcabında devlet büyüğünü koruma kanunu var. Allah peygamberi koruma kanunu yok. Bundan dolayı da atış serbest. Bu adam da bunu söylüyor. Diyor ki Gazali'nin diyor vahye bakalım derken diyor yani vahiy ne kadar güvenilir? Hiç onu düşünmedi. Orada hata etti diyor. <laughs> Gazali'nin Ya Rabbel Alemin düşündüğü şeylerin yanında senin acaba bütün okuduğun ömrünü koysan saniye edebilir misin ya ömründe onun? Onun bir düşündüğü, saniyede düşündüğünün ya. Gazali onu düşünmemiş yani. Vahiy ne kadar güvenilirmiş? Ya kardeşim, Gazali vahyin tam güvenilir olduğunu delilleriyle itikat etmiş. Gazali mukallit bir adam değil ki. Müçtehit bir adam yani. Efendim, kendi mezhep içinde tabii, müstakil mezhep sahibi değil. Ama o kanaata varmış, o karara varmış. O karara vardıktan sonra da millete de hak bildiğini beyan etmiş ve insanlara Kur'an'a, sünnete, vahye karşı düşünce geliştirmeyin demiş. Bunu demek zorunda bir Müslüman alim olarak yani. En doğrusunu yapmış. Sana göre vahiy ne kadar güvenilir diye sen bir soru işareti koymuşsun. Koyabilirsin çünkü zaten ateistim diyorsun. Yani Allah'ın varlığında şüphen varsa veya redde inkarın varsa Allah'ın gönderdiğini artık düşünebilir misin? Yani Allah haşa, Allah'ı inkar ediyorsan Allah peygambere elçi göndermiş. Bu zaten düşüyor, otomatikman düşüyor yani. Dolayısıyla ben bu adamın bu lafını kibar buldum yani. Kibar buldum. Vahiy neymiş bilmem ne bilmem ne yapabilirdi, sövebilirdi yani. Ama adam kalktı dedi ki, vahiy ne kadar güvenilir dedi yani falan, orada şüphe etmesi lazımdı falan. Yine terbiyeli buldum yani. Bir ateist ağzına göre. Ateist ağzına göre. Bu adamda sorun var mı bize şimdi? He? Peki şimdi İsa Aleyhisselam'ın ineceğine dair yüzlerce, binlerce hadis ve rivayet mütevatir konu. Mustafa Karataş sakalı da bırakmış. Ondan sonra mübarek olmasın. Mütevatir bir meselede kalkmış efendim gelip de bu olmaz, aklım ermez, gökte o şey yok, oksijen, herkes öldü, ölmeyen yok, İsa da ölmüş falan dediği zaman bu bizim için daha tehlikeli değil mi? Esasında bu ne demiş oluyor biliyor musun Mustafa Karataş burada? Bu hadisler değil, bu hadisin sahibi. Çünkü bu Buhari'de var mı? Var. Müslim'de var mı? Var. Kütüb-ü Sitte'de var. Tis'a'de var. Tis'a ve tis'inde var.
Bütün kaynaklar mütevatir, manen mütevatir, inkarı tekfir edilir manen mütevatirde. Bu durumda bir kuvvetli konu ehl-i sünnetin bütün itikat metnine girmiş, buna benim aklım ermez dediğin zaman, din adına, diyanet adına müftü vaiz yetiştirecek kurumda ders veren bir hoca olarak dediğin zaman, benim için Celal Bey'den çok daha büyük tehlikesin yani. Çünkü o adam en azından vahiy ne kadar güvenilir diyor. Sen ne diyorsun? Ben Kur'ancıyım, sünnetçiyim, ümmetçiyim, ehli sünnetim, Hanefiyim. Ondan sonra Resulullah'ın bu sözü akla mantığa uymuyor, kabul edilemez diyorsun. Sen bunu diyorsun ya. Altında ilahiyat profesörü vasfın var yani. Bana ne? Yani ateist olmak için Allah yok demek lazım değil ki kardeşim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini inkar, mütevatir gibi sahih ve mütevatir konuları konuşuyor. Ha bir hadis-i şerif vardır dersin ben bunun senedinde cerh var falan alim bunu reddetmiş. O ayrı bir şey. Hakkında konuşulan bir durum varsa sen orada hadis inkarcısı seni ben saymam. Özel bir hadis hakkında konuşuyorsan genel hadis inkarcısı saymam. Ama ben de o işleri bilen adamım. Mütevatir ittifakla kabul edilmiş ve itikat metinlerine geçmiş bir konuda kabir azabı var mı yok mu? Mütevatir mi bu hadisler? Ayetten de delili var ama hadisler de alenen mütevatir. Bütün ehli sünnet metinlerine geçmiş. Bütün ulemanın süzgecinden geçmiş. Şimdi sen Hayrettin Karaman olarak çıkıyorsun, hocaların hocası vasfıyla kamera koyarlar, sual cevap hesap azap yok, rezil oluruz kalırız, böyle şeylere konuşmayalım, İnanmayalım. Nasıl oluyor şimdi? Nasıl oluyor? Şimdi Celal daha tehlikeli, bu mu daha tehlikeli? Çünkü buna hoca diye fetva soruyorlar. Ve Müslümanlar 80 yaşında hoca diye bundan fetva almış senelerdir. Onun için tehlikenin boyutları büyüktür. Emri bil marufun nehyal münkerin başı milletin itikadını tasihten geçer.
Sizin burada yine Fatih Bey'in sabit konuklarından bir profesör var. Ateistim diyor herhalde falan. Şimdi bu insanın zararı ile bir ilahiyattaki, Kur'an'daki bu ayet değişmeli diyenin zararı bir mi? İlahiyattakinin zararı büyük. Bu şimdi ateistim diyende bir sorun yok ki. Sorunu kendisi ahirette cevabını verir. Zaten ahirete de inanmıyor. Sorun bitmiş onun için.